Kardeşlerim, herkes kendi gönlüne bir güzel koymuş, onu methü sena ediyor. Onun şekilselliğinin güzelliğinden bahsediyor. Onun gönül değerlerinin mükemmelliyetinden bahsediyor. Ancak onlar tamamen şekilsel ve yaratılmış güzeller. Benim sevdiğim öyle bir güzel var ki, o güzel her gönülde başka bir güzel. Onun şekli yok ki bir şekle büründüreyim. Onun cazibesi, kudreti öylesine yüce ki, Rezzak sıfatı ile güzel, Halik sıfatı ile güzel, Rahman sıfatı ile güzel, Rahim sıfatı ile güzel ve bütün isimlerinin gönüllere verdiği nakşedilen tecelliyatıyla güzel. Öyle bir başka güzel ki her gönülde başka bir güzel. Her akılda, her ruhta başka bir güzel. Benim sevdiğim güzel, alemlerin Rabbi, benim Rabbim ve beni yaratan, başka gönüllerdeki güzelleri de yaratan Rabbim. Ben onun dışında başka bir güzeli sevmem. Ben onun dışında başka bir güzele meyletmem. Ben bütün insanları severim, İnsan olduğu için severim. Bütün müminleri severim, mümin olduğu için severim. Ancak hiçbir insanı, hiçbir mümini, hiçbir veliyi gönül değerlerimde bütünleştiremem. Gönlüme nakşedemem. Ben insanlardan güzelleri gönlüme nakşedersem, gönül dünyamın sahibi olan Rabbim bana kızar. Bana üzülür. Beni sevmez. Ben onu çok sevdiğim için o beni seviyor. Ve kardeşlerim, benim sevdiğim güzel, bütün dünyada güzel. Ve onun yarattığı her şey güzel. Ancak yarattığı hiçbir şey onun kadar güzel değil.